Merhaba, ben Mahabat Aydin ve bugün oğluma hazırladığım su oyunu videosu çekmek istedim. Videonun sonunda da birazcık su oyunları hakkında bilgiler, faydaları hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle bir kaba e, pompon oyuncaklar, bu pompon toplardan doldurdum. İstediğiniz evde ne varsa ufak ufak şeyler doldurabilirsiniz. Ben bunu istedim. İçinde biraz büyük toplar olduğu için çok tehlikeli olabiliyor bebekler için. Yuvarlak olduğu için oğlumu bu oyunda gözetledim. Siz de eğer ufak boğazda takılıp yani bu boyuttaki oyuncaklar koyuyorsanız gözetlemenizi tavsiye ederim. Bir de Toy Shop'ta bu oyuncağı bulmuştum. Çok beğendim. İçine onu da ekledim. Okla file setidir, ördekli. Türkçem çok iyi değil. Onun için tam adlarını bilmiyorum ama galiba adı file ile ok. Onu da ekledim. Bu arada bu oyun setine gerçekten bayıldım. Oku ışık ışık yani şey yapıyor. Çok şirin bir şey. Kabımıza istediğimiz oyuncakları doldurduktan sonra su ekliyoruz. İstediğiniz miktarda koyabilirsiniz. Daha büyük çocuklar için suyu karartabilirsiniz. Gıda boyası ekleyebilirsiniz ya da herhangi koyu bir boya. Böylece çocuk içindeki hani yüzmeyen oyuncakların ne olduğunu çözebilir. Hatta çok eğlenceli öğrenmesi için mesela şekilleri koyabilirsiniz. Bunun kaç kenarı var diye sorup onun çözmesini sağlayabilirsiniz. Ya da içine farklı şeyler koyup bunun ne hissediliyor, nasıl bir şey, onunla konuşmayı, sosyal becerisini e, anlama, problem çözmesini teşvik edebilirsiniz. Ben bir de yanına bir tane de süzgeç koydum. Dedim ki oyuncağın içindekini süzüp oraya belki dökmek ister ama bunu çok istemedi. Çok eğlenceliydi, çok güzel vakit geçirdi. Ve şimdi suda oyunun öneminden biraz bahsetmek istiyorum. Çok eğlenceli olmasının yanında bebekler ve çocukların gelişimini de destekliyor. Örnek oyuncakları kaldırma, su doldurma, boşaltma hepsi kaba motor becerilerini geliştiriyor. El ve göz koordinasyon becerilerini de geliştiriyor. Gelişmiş bir el-göz koordinasyonu ileriki hayatlarında çok büyük faydası oluyor. Örnek en basitinden onların okuma ve yazma sürecini kolaylaştırır. Çünkü metin okurken aradıkları bilgiyi daha kolay bulmalarını veya satırı daha rahat takip, takip etmelerini sağlıyor. Keşif ve sonuçları keşfediyorlar bununla birlikte. Oyuncağın batması veya üstte kalmasını anlamaya çalışıp problem çözme becerilerini geliştiriyorlar. Örnek elindeki süzgeçteki oyuncakları çıkarmaya çalışması veya fileyle oyuncakları yakalaması, kaba motor gelişimini, el-göz koordinasyonu ve problem çözme yeteneğini hepsini bir anda geliştiriyor. Erken matematik ve bilim kavramlarını anlayıp öğrenmelerine de fayda sunuyor. Su akışını izlemek, hareketini keşfetmek hepsi fiziktir. İçine gıda boyası veya sıvı sabun ekleyip eritmek kimyadır. Farklı boyutlardaki kapları doldurmak, boşaltmak ölçüm kavramlarını geliştirir.
Dolu, boş veya daha az, daha fazla gibi kavramları anlamaya başlıyor bebekler veya çocuklar. Sosyal ve duygusal gelişimini destekler. Kutuyu birlikte doldurmanız, kapları boşaltma, sizi takip edip aynısını yapması, hepsi ileriye dönük arkadaş kurma becerisini geliştirir. Su oyunları konsantrasyon süresinin artmasına da katkıda bulunur. Çünkü çocuklar suyu sevdikleri için uzun bir süre sıkılmadan oynayabiliyorlar. Konsantrasyon süresini arttırmak ileride odaklanmanın çok önemli olduğu eğitim hayatına katkı sunar. Su oyunlarında gürültü yok. Sakin bir oyun olduğu için çocuğun dinlenmesini sağlıyor. Sakince düşünebiliyor. Hem eğlendiği hem de kafa dinlediği bir aktivite oluyor. Su oyunları gerçekten çok güzel bir aktivite. Çocukların, her çocuğun çok sevdiği, çok eğlendiği ve çok şey öğrendiği bir aktivite. Umarım siz de çocuğunuzla çok su oyunları oynuyorsunuzdur. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz.